Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sarı Patlıcan. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomuzda 3 tane haberimiz olacak. Bir tanesi, ilk haberimiz şöyle arkadaşlar. Ceren Yıldız video paylaşıyor. Videonun sonunda arkadaşlar kurt işareti yapıyor. Kurt hareketi yapıyor arkadaşlar.
Haram haram. Vor der Tür steht bald Ramadan. Bitches, zieht euch ordentlich an.
Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. İkinci haberimiz Cellat'tan güzel bir video daha geldi arkadaşlar. İzleyin.
Edebilir seni de. Başa saralım, hadi her şeyi en baştan yaşayalım. Vurur sigara, beni geçer zaman. Yazık ziyanı, Berlin Ankara Seni Rocky aramam, Bu alır alamaz. Çünkü eskiden bir tane satıp bile alamaz. Eskiden polis ay gelir sorular gelir 13 ay.
Evet arkadaşlar, güzel bir değişim videosu olmuş. Son haberimiz arkadaşlar, Reynmen bunu paylaştı. Acayip şeyler oluyor diye. Biliyorsunuz son zamanlarda Reynmen TikTok'a girince Ceren Reynmen yakıştırması yaptılar arkadaşlar. Yorumlarda bu şekilde geldi. Yani biz de olabilir gözüyle bakabiliyoruz aslında. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Görüşmek üzere, bay bay.